Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün hep beraber takım temizliyoruz arkadaşlar. Kirli takımlara son artık, çözülmeyen problemleri biz çözüyoruz. Gördüğünüz gibi tertemiz mumbarlar yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi çok kirli mumbarlar arkadaşlar. Şimdi bunları temizleyeceğiz. 3 tane parolu sıcak suyun içinde eritiyorum. Arkadaşlar ben parol kullandım. Siz isterseniz aspirin de kullanabilirsiniz. Şöyle mumbarlarımı kabı sıcak suyun ve parolun içine atıyorum. Gördüğünüz gibi parmağımı sürdüğüm gibi derisi kendi kendine soyuluyor arkadaşlar. Sonuncuyu da kaptan çıkarıyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi daha dumanın üstünde, bir tanesi de içinde bekliyor arkadaşlar. Şimdi soyulmayı size göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi değdirdiğiniz gibi zaten parmağınızı hepsi soyuluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde üzerinden incecik deriyi atıyorum arkadaşlar. Hiç saatlerce uğraşmanıza gerek yok. Direkt kettle'ınızı kaynatıp 3 aspirin içine atmanız yeterli olacak. Ve gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde soyuluyor arkadaşlar. Arkadaşlar kısa bir hatırlatma, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Size bir tane de yerde göstermek istedim. Şöyle bıçağın ucuyla da çok kolay bir şekilde soyuluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bıçağı hemen değdiriyorum ve bütün derisi rulo halinde soyuluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çok fazla pislik çıkıyor arkadaşlar. Şöyle kenarda da görebilirsiniz. Çok kötü arkadaşlar ya. Şöyle kolay bir şekilde muhteşem bir çözümle karşınızdayız yine. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde soyuluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu mumbarı da bitirdim. Size şimdi değişik bir mumbar göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu da çok kolay bir şekilde soyuluyor arkadaşlar. Şöyle bıçak yardımıyla soydum. Arkadaşlar bundan daha kolay bir yöntem yok. Hiç boşuna aramayın. Şimdi size şu şırdanı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gözlerinize inanamayacaksınız. Cidden bu şırdandan mı çıktı bu pislik diye.
Arkadaşlar dışarıdakiler bu üzerindeki tortuyla beraber yapıyorlar. Dışarıdan yemeğe son vereceğiz bu videoyla. Arkadaşlar şöyle bıçağın ucuyla şırdanı temizliyorum. Şimdi çıkan pisliğe siz de şahit olacaksınız. Dediğim gibi dışarıdakiler arkadaşlar böyle yapıyorlar. Cidden yemeğinize girse bir zararı yok ama asla girmesini istemeyeceğiniz bir şey. Ve pisliğe bakar mısınız? Şimdi arkasını çevirdim. Arkasını da temizleyeceğim. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yerini tertemiz yapıyorum. Şöyle size hızlı hızlı göstermeye çalıştım çünkü bayağı zamanınızı alıyor bu şırdan. Ve köşesini de pisliğini atıyorum arkadaşlar. Toplanan pisliğe bakar mısınız? Şöyle bıçağın ucuyla tekrar bir hızlıca geçiyorum. Şöyle arkadaşlar o şırdan bitti. Şimdi size kalın bağırsağı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle dışını çeviriyorum ve tertemiz bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunun da dışına şöyle bir tabaka var. Şırdanınki gibi. Onu da bıçakla yapıyorum. Gördüğünüz gibi bunun da dışında var. Bunu da temizliyorum bıçağın ucuyla. Tertemiz oldu bu da arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir dışını da tertemiz yapıyorum. Ve bu kalın bağırsağı tekrar dış tarafını çeviriyorum. Her yerini tertemiz yaptık arkadaşlar bu kalın bağırsağında. Size şimdi incesini de göstereceğim arkadaşlar. Şu da ince bağırsak arkadaşlar. Bunun asla içini dışını çevirmeyeceğim. Çünkü içi dışı çevirmesi çok zor arkadaşlar. Bunu başka bir aşamadan geçireceğim. Onu da diğerki videomda göstereceğim arkadaşlar. Tuzla bir güzel bunun dışındaki bütün pisliği atacağım arkadaşlar. Ama o bu videomda değil, diğer videomda. Gördüğünüz gibi gömlek yağlarının hepsini ayırdım kuyruk yağıyla beraber. Bu gömlek yağlarını ve kuyruk yağını pirincin içine doğrayacağım. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu arkadaşlar. Siz böyle temizliğini görürken ben de vedalaşayım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.